Yıllardır o kızı arıyor Eşref. Çocukluğundan beri aşık ona.
Aslında rüyaymış hep aradığın.
Senin kalbin falan yok.
Var. Sadece atmıyor. Adın nedir?
Nisan.
Eşref ben. Rüya. Sen misin?
En büyük nefretler birdenbire aşka dönüşür.
İlham verici bir kadınsın.
İnsan birdenbire aşka düşer.
Düşersen tutarım. Tutarsan da bir daha bırakmam. Bir rüya gördüğümde düşünürüm. Ben şansa inanmam.
Ama ben inanırım.
Rüyalarda olacak kadar güzelsin çünkü.
Sana aşık olmak çok zor Eşref Tek.
Yönü farklı da olsa çıkacağı yol yine de rüyasıdır Eşref'in.
Aşık olmakla delilik arasındaki en büyük benzerliği söyleyeyim mi sana?
Geçti bak ben buradayım. Kimse sana zarar veremez, tamam mı?
Eşref Tek, ilham verici bir adamsın. Akıllılar ikisini de kıskanıyor.
Gitmeyeyim mi? Aşık olunmaya layık başka bir kadın olduğunu düşündüğüm cinayeti işlemek.
Bir
Aşık olmak gibi. Rüya kim?
Tek aşk o.
Kendi sonunun nasıl bir son olacağını çoktan biliyordu. Nisan'ı bu sona ortak etmek istemiyor ama ondan da vazgeçemiyordu.
Benim hayatımda güzel şeyler var. Sen varsın. Çünkü seni seviyorum.
Burnum iyi koku almıyor. Senin kokun çok güzel.
Rüyaya mı gidiyor?
Ayrılık Nisan'a midesinde bir tuğla varmış gibi hissettiriyordu.
Seni çok seviyorum, unutma bunu.
Ben de seni çok seviyorum. Sen de bunu unutma. Sen bana cennet gibi bir şeydin. Seni bir daha görememek dışında bu hayatta hiçbir korkum yok benim Nisan. Sevdalıysan savaş zaten senin içindedir evlat. Tek gayem onu bu savaşın dışında tutabilmek.
Her şeyinle aşkın içindesin artık. Öyle gitgide derinlere çeker o bataklık.
Her şey ters yüz olduğunda çekecekleri acının dünya üzerinde tarifi yoktu.
Sen yaralısın.
Uzun zamandır.